Birçok soruna çözüm olacak harika bir krem yapacağız bugün. Aynısefa kremlerini ve cilt bakım ürünlerini duymuşsunuzdur hepiniz. Kozmetik dünyasında çok popüler bu sıralar. İşte bu şifalı bitkiyi kullanarak tamamen doğal olan kremimizi evimizde hazırlayacağız. Egzamadan cilt kuruluğuna, kaşıntıdan kırışıklıklara birçok probleme çözüm olacak bu harika kremi nasıl yapıyoruz hep birlikte göreceğiz. Kremimizi hazırlamak için ihtiyacımız olan malzemeler: Hindistan cevizi yağı, bal mumu, tatlı badem yağı, aynısefa çiçeği ve bu şekilde ağzı kapaklı cam bir kaseye ihtiyacımız olacak. Küçük bir cam kasenin içine 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı alıyorum. Daha sonra küçük bir parça bal mumundan kesip bu kadar yeterli. Kasenin içine ekliyorum. Son olarak 1 yemek kaşığı da aynısefa çiçeğinden ekleyeceğim. Aynısefa çiçeğini aktarlarda çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi bu şekilde küçük bir tavanın içine bir miktar su koydum. Kasenin ağzını kapatıyorum. Tavanın içine bırakıyorum ve erimesi için ocağa götüreceğim. Aynısefa çiçeğinin özü Hindistan cevizi yağı ve bal mumuyla tamamen özleşene kadar yaklaşık yarım saat boyunca ağzı kapaklı bir şekilde ocakta kısık ateşte bırakacağım. Yarım saat bu şekilde kısık ateşte beklettikten sonra tekrar ağzını kapatıyorum ve oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyorum. Oda sıcaklığına getirdiğimiz kremimizi temiz bir bez kullanarak süzeceğiz. Eğer bu bekleme aşamasında karışım tekrar katılaşırsa kremi süzme işlemine geçmeden önce tekrar ocakta hafif ısıttıktan sonra rahatlıkla süzebilirsiniz. Karışımı süzdükten sonra son olarak 1 yemek kaşığı da badem yağı ekliyorum. Kremin güzel kokması için birkaç damla da lavanta yağı ekleyeceğim ben. Bu isteğe bağlı. Eğer elinizde yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Krem katılaşmaya başladı bile. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ve tamamen donmasını beklemeden boş bir krem kabına alacağım.
İşte kremimiz hazır. Yarım saat içinde tamamen soğuduğunda artık kullanıma hazır hale gelecek. Hazırladığımız bu kremi 7'den 70'e herkes el kremi olarak kullanabilir. Özellikle egzama için aynısefa çok iyi geliyor. Ve kış aylarında ellerimizde kurumalar, çatlamalar çok sık meydana geliyor. Tüm bu sorunların hepsi bu krem sayesinde ortadan yok olacak. Aynı zamanda çok kuru cilde sahip olanlar yüz kremi olarak da kullanabilirler. Cildinizdeki değişimi hemen fark edeceksiniz. Gerçekten çok güzel bir dokusu var. Şöyle size göstereceğim. İlk sürdüğünüzde biraz yağlıymış hissi verebilir size ama çok kısa süre içinde kadife gibi yumuşacık oluyor. Hem nemlendirici bir krem hem de içeriğindeki aynısefa çiçeği sayesinde şifalı bir krem diyebilirim. Ben bu kremi kızım için yaptım çünkü elleri gerçekten çok kuruyor. Hatta bir süredir kullandığımızdan dolayı biraz iyileşme gösterdi. Fakat bir hafta öncesine kadar çok kızarık ve çatlaklar vardı. Bir miktar kremden alıp çok rahatlıkla çocuklarınız için de kullanabilirsiniz. Güzelce ellerine yediriyoruz. Hem çok güzel nemlendirecek ve cildin kurumasını önleyecek. Aynı zamanda kızarıklık ve egzama gibi, kaşıntı gibi şikayetleriniz varsa aynısefa sayesinde bu tip problemlere de çözüm olacak. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada 1000 aboneye ulaşmamızı da bu şekilde kutladık ve ben de sizlerle paylaşmak istedim. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu organizasyonu düzenleyen arkadaşıma da ayrıca teşekkür ediyorum buradan tekrar. İyi ki varsınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.